Ve bu geceki ikinci konuğumuz Sayım Çınar. Hoş geldin Sayım.
Hoş bulduk Saba.
Nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Kitabın çıktı sonunda. Sayım'ın Konuşan Bavulu.
Valla bunun için tam 20 yıl beklediğimi söyleyebilirim. 20 yıl ya gerçekten.
Ben gerçekten senin şeyin, hayat hikayende çok fazla vakıf değildim. Bilmiyordum. Ne yalan söyleyeyim yani. Ayıp diye bunu söylemek.
Tabii canım.
Bugün dersime çalışırken abi baktım sen bayağı 6 yaşından beri çalışmaya başlamışsın. Dedim ki biz Sayım'la buradan başlayalım. Hani ne yapardı bu adam? Kimdir? Nedir? 6 yaşında bir insan nasıl çalışır? Ne yapmış diye.
Ya şimdi biliyorsunuz Türkiye koşulları çok farklı bir ülkede yaşıyoruz. Ben de 7 çocuklu bir ailenin 6.
Hı hı.
çocuğuyum.
Ay.
Evet, gerçek bir İstanbul çocuğuyum. Şişli'de doğdum. Şişli Etfal'de ve Sayım günü doğmuşum. O yüzden adım Sayım.
Ondan mı adın Sayım? Ay çok şeker.
Evet, Sayım günü Doktor Sayım koymuş. İşte seçim günü olsaydı belki seçim olacaktı, bilmiyorum. <laughs> Ama Sayım günü doğmuşum.
<laughs> Memnun musun adından?
Adımı çok seviyorum çünkü benim bir benzerim yok. Yani hem kişi karakter olarak da baktığımda yani örneğin çok fazla bir yani gerçekten benim bir benzerim yok. Yani
Sayım yani Sayım diye bir isim ben de duymadım. Şimdi sen söyleyince evet hani Sayım günü <laughs> doktora başka işi gücüm yokmuş.
ama Sayım diye birisine rastladım. Yıllar önce Sabah gazetesinde Sayım'ın Kitap Bavulu diye bir kitap köşesi hazırlıyordum sabah eklere.
Hı hı.
Cumartesi işte o 2 yıl sürdürdüm o köşeyi. O köşede her hafta böyle Sayım'ın bavulu olduğu için köşenin adı. Dolayısıyla çok ilgi çekiyordu. Bir gün Sayım diye birisi mail attı. İzmirli bir kamu sektöründe çalışan birisi.
Çalışan biri.
Evet. Onunla işte hani adımı görünce çok şaşırdım. Tabii telefonlaştık, arkadaş olduk. Bir süredir görüşmüyoruz ama Sayım varmış yani. Başka bir Sayım var.
Bayağı sen adaşınla arkadaşsın ya hani <laughs> isim benzerliğinden arkadaş.
Evet, <laughs> gerçekten insan çok tuhaf oluyor.
Evet.
Ya ismini sürekli garipsiyorsun. Sayım Çınar diyor. Yani sürekli bir Sayım saplantısı oluyor. Ama ya adımdan dolayı çok mutluyum yani. Hani değişik bir isim. Ahmet Mehmet olsaydı biraz tuhaf olacaktı.
Değişik
Ama Sayım her zaman bana ilginç geliyor. Bana bile ilginç geliyor.
ilgi kendine bile gelmez mi?
Evet.
Şimdi adını Sayım'da doğduğun için koymuşlar. 6
Hakikaten çok erken yaşlarda çalışmaya başladım ben.
Ne yapıyordu? Ne yaparak çalışmaya başladın?
Yani böyle ne bileyim şimdi İstanbul'da orta sınıf bir ailenin çocuğusun ama yani hayatı çok erken öğrenmeye başladım. İşte ilkokuldayken örneğin yazları tenis kulübünde çalışıyordum. 4. Levent Tenis Kulübü'nde tenis topları toplarken daha sonra tenis hakemliği bile yaptım.
Ha.
Yani çok garip bir şekilde bir gittiğim.
Bütün çok iyi tenisçiler ama tenis yani bol boy ne?
O zaman çok da zayıftım ayrıca, onu da söyleyeyim.
Onu tahmin edebiliyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sonra bunlar duygusal kilolar, onları da anlatırım sonra. Ama şey... <laughs>
Nasıl duygusal? Hani
Evet, onların da bir öyküsü var. Her şeyin olduğu gibi.
tabakta yemek kalmasın duygusallığı mı?
Ne bileyim işte aşk ve yemek konuları hep birbirine çok yakındır ya. İnsan aşk acısı çektiğinde kendisini yemeğe de verebiliyor.
Ha.
Her neyse hikayeme geçeyim. O işte ben örneğin hani tenis topları da topluyordum.
Türkiye. <laughs>
Bir süre sonra örneğin tenis hakemi de oldum kulüpte. Kulüpte çok çok iyi. Her yazın çalışırdım. Hatta orada insanlarla ilişkim çok iyiydi. Ve o dönemde örneğin çok fazla sınıf çelişkisi yaşamadan, düşünsenize ben bir bol boyluk yapıyorum ama ne bileyim çok farklı sınıflarda çocuklarla arkadaşlık da yapabiliyordum. Örneğin ben devlet okuluna gitmeme rağmen İngilizcem çok iyiydi.
Tabii ki.
Yani çalışıyordum. Ortaokulda hep 10. Yani hep derslerim çok çok iyiydi ama hep çalışıyordum.
Aa ne güzel.
Yani geceleri inanmayacaksınız ama örneğin pastanelerde kalan simitleri alıp kahvelerde satan çok girişimci bir ruh halim var. Aynı Arthur Miller'ın Satıcının Ölümündeki Biff karakteri gibi. Yani çok her şeye, çünkü para kazanmaktan insan, yani para kazanmak öyle kolay bir şey değil. Yani onun farkındayım ve ben babamdan hiç para istediğim çok azdır. Yani örneğin hiç para istememişimdir.
Kendin çalışaraktan ne kadar güzel kendi yolunu, bir de hani çalışkan bir ruhsun da belli.
Evet, evet. Örneğin annemi de sorarsan annem de doğrusunu söyler yani. Hep çalıştım, hep çalıştım yani. Liseye de giderken örneğin da çalıştım. Türkiye'de çok yaygın değildi.
Ya birkaç tane daha isim ver, sen çalıştın, biz cezayı yiyelim.
Orada staff olarak da çalıştım. <laughs>
<laughs> Sakın ha reklama giriyor, isim veremiyoruz.
Ha, anladım.
Yani hamburgercide de çalıştın, simitçide de çalıştın.
Okey, çok pardon. Evet, evet.
Ha.
Evet, böyle hani fast food mekanlarında da çalıştım. Her yerde çalıştım yani.
Her yer. Peki böyle bu kadar çok çalışırken, bu işin içerisindeyken böyle hiç isyan ettiğin ya da ya ben bu kadar çalışıyorum ama nereye kadar işte hedefin neydi ve o hedefine ulaşabildin mi ya da o hedefine ulaşırken ne gibi zorluklar çektin?
Şimdi yıllarca hep başkaları tarafından, yani hep başkalarına çalıştım. Bir gün işte hani benim liseden sonra karar verdim, hayatımı değiştireceğim. Hakikaten değiştirmek istiyordum. Çünkü babam benim meslek lisesi okumamı istemişti. Elektrik bölümü mezunu oldum. Sonra işte elektrik teknisyeni falan olmamı istiyordu. Ben tamamıyla bıraktım ve kendi hayatım yani batıdaki gibi evimden ayrıldım. Kendime bir ev kurdum. Ondan sonra ne bileyim güzel özel yetenek sınavıyla Pera Güzel Sanatlar tiyatro bölümünde evet ciddi bir oyunculuk eğitimi aldım yani 4 yıl.
Oyunculuk okumuşsun.
Konservatuvar eğitimi gibi. Zaten Yetkin Dikinciler, bugünkü babam ve oğlum, o benim diksiyon hocamdı.
Hı hı.
Nesrin, tabii Nesrin Kazankaya Devlet Tiyatroları Müdürüydü o dönem.
Aa.
O benim oyunculuk dersime geliyordu. Ayşe İnce, o da bir dönem oyunculuk dersimize geliyordu. Devrim Nas, bugün dizilerde oynayan, o hareket dersimiz hocası. Böyle çok iyi hocalardan geçtik. 40 kişi başladığımız 40 kişi başlamıştık, 5 kişi bitirdik 4 yıl sonra. Birisi Gökçe Akyıldız, Erhan Akyıldız rahmetli Erhan Akyıldız'ın kızı.
Hı hı.
O bitirdi, hala tiyatroculuk yapıyor.
Sen ne yapmıyorsun?
Ben niye yapmıyorum? Çünkü ben kitap dünyasını daha çok seviyorum. Yani kitaplarla aram daha süper böyle. Yani
Kitap dünyasına nasıl girdin?
kitap dünyasının içinde artık yönetilmek istemiyordum. Liseyi bitirmiştim ve artık dedim kendime gittim.
Bu şey yaparken mi?
Mercan'dan hakikaten bir bavul aldım.
Tiyatro okurken mi?
Evet. Mercan'dan bir bavul aldım. Yıllar bir tane de kitapçı dükkanında çalışıyordum yine. İlke Basın diye bir yer. Orada örneğin kitap fuarlarında kitap satardım. Bir gazeteciye Nazım Hikmet kitapları satmıştım. Hala kitabımda da var.
Var.
Ercan İnan. Kendisi şu an Vatan'ın ekonomi müdürü. Ona Nazım Hikmet kitapları sattım ve birden sabah İkitelli'ye gittim. Beni çağırdılar. Baktım insanlar hep kitap arıyor ve o zaman kitapçılar çok yaygın değil. İnsanlar set kitap da almak istemiyorlar ve istedikleri kitapları almak istiyorlar.
Sen de peki gözlemlerinde kimin ne istediğini bilip valizine, bavuluna onları koyup öyle mi giderdin?
Evet. Ben böyle bir kitapçı dükkanı gibiydim. Yani bayağı ciddi bir kitapçı. Bugünkü Robinson yani diğer böyle Beyoğlu'ndaki kitapçılar gibi bir kitapçıydım. Hiç kimseye yok demiyordum. Sosyal yayınlarından kitaplarımı alıyordum. Birebir onların ne okuduklarını da biliyordum. Örneğin benden Okay Gönensin de kitap alırdı. Ergun Babahan da alırdı. Tayfun Devecioğlu da alırdı. Bunların hepsi yani çok böyle gazetelerde böyle çok bugünkü gibi çok fazla polemik yoktu. Çok güzel gazeteler çıkıyordu. Yeni Yüzyıl'da çıkıyordu. Ne bileyim daha sonra Radikal açılmıştı. Radikal açılmadan ben bütün muhabirler kitaplarını benden alıyordum.
Peki bütün muhabirlerle, işte genel yayın yönetmenleriyle bir şekilde sen kitapları götürüp kitaplarını satıp onlarla gayet güzel bir diyalog da kurdun. O herhalde hani o arada ne içersin, çay içersin, işte hani sohbet, muhabbet, o tarz şeyler de oldu. Bir hoşluk, yani bir dostluk demeyeyim, dostluk çok başka bir kavram ama bir ahbaplık doğdu yani.
Ahbaplık ama ben asla hiç kimseyle müşteri satıcı ilişkisine girmezdim yani. Arkadaşlık desek daha doğru olur.
Ha, arkadaş.
Arkadaşlar çünkü ben onlara kitapları en doğru şekilde alabilmelerini sağlıyordum. Yani hani çünkü İkitelli'de artık çok fazla kitapçı yoktu. Benden hem almaktan keyif alıyorlar. Ben kimin ne okuduğunu biliyordum. Örneğin Hasan Cemal Ulysses'i benden almıştı.
Hı hı.
James Joyce'ın Ulysses romanı. Yani çok önemli bir kitaptır. Hatta böyle bir takım muhabirler, onu da söylemeden ne demeyeceğim. Ulysses çıktığında kitabı benden alıp iade eden <laughs> insanlar olmuştu. Çok pahalıydı çünkü kitap. Yani hem çok kalındı.
Ha, aldılar, ondan sonra iade mi ettiler?
İade bile edenler oldu yani.
Peki sonradan mesela ben bu insanlarla bu kadar bunlara gidiyorum, kitaplar satıyorum. Hazır bunlara bu kitapları satarken niye röportaj yapmıyorumdan mı yola çıktın?
Yo, şimdi ben bu kitap satışını bir süre bıraktım çünkü emekli oldum, çok yoruldum. Ben herhalde bir 100.000 tane kitap valizimde taşımışımdır yani.
Ve yani kendi kendine zaten aşama kaydediyorsunuz. O kadar kitapların içinde olunca şeyiniz değişiyor, frekansınız değişiyor. Ben Türkiye'de yapılmayan bir iş yapmaya başladım. Bir tane yazar ajanı vardı. Book agent dediğimiz bir kavram bu. Yazarlara yayın evi bulup onun kitabının yayınlanması. Nasıl oluyor? Örnek vereyim. Geçenlerde işte ben Ali Poyrazoğlu'nun oyununa gittim. İyi günde, kötü günde. Birden kulise gittim. Ali beni Nilgün'le tanıştırdı. Ben de oyunu çok beğendim. Konuştuk derken Nilgün'ün bir basılı bir kitabı varmış. Ama baskısı bitmiş.
Evet, geçen hafta bizdeydi.
Evet, sizdeydi.
Evet.
Baskısı bitmiş. Niçin basmıyorsun dedim. Nilgün Belgün'sün. Tekrar bassana baskısı olmayan kitabı. Hemen getirdi. Eski yayıncısından aldı dosyasını getirdi. 15 günde yeni bir kitap yaptık. Ve ben kendisiyle tek bir röportaj yaptım. O kitaba dahil oldu filan. Böyle çok hızlı işler oluyor.
Gayet güzel. Peki kendin mesela köşelerine ve de bu daha sonra medya tavada başladın bu işi.
He? Ya Medya Tava benim için çok böyle çok şey buluyorum. Çok arkadaşça buluyorum. Gerçek arkadaşlarımın olduğu yer. Sevgili Cengiz Semercioğlu, Selim Akçin, Ömer Özgüner. Bunlar benim hakikaten çok sevdiğim insanlar. Ve onlar da benim bütün hikayemi biliyorlar. Eğer hikayeniz orijinalse insanlar sizi bir yerden yakalıyor. Ve ben de hani heveslendim. Zaten yapmak istiyorum. Çevremde birçok röportajcı vardı. Ama ben daha böyle medyadaki, ben medya konsepti geliştirdim. Çünkü ben o insanları uzun yıllardır tanıyorum ve takip ediyorum.
Hı hı.
Ve çok içeriden sorular sorabiliyorum ve daha keyifli cevaplar alabiliyorum. Ve onlar da bana kalbini açıyorlar. Ben kimseye bir yalan yanlış bir şey yapmıyorum.
Kırıcı bir şekilde de öyle bir tarzın da yok ya da altından hani bir şey çıkartayım illaki diye.
Yok, evet. Evet, evet. Öyle kimse üzme gibi bir niyetim yok. Ben bir portre çıkartmaya çalışıyorum bu röportajlarda. Çünkü her insanın bir hikayesi vardır.
Doğru.
Ve ben hani onları ortaya çıkar. Bana Ahmet Hakan da röportaj verebiliyor. Siz de verebiliyorsunuz. Ne bileyim Alin Taşçıyan örneğin. İşten ayrıldığında bana bir röportaj vermişti. Alin Milliyet'le çok böyle özdeşleşmiş bir gazeteci, kabul edersin ki.
Hı hı.
Ayrıldığında ben bir çok şaşırmıştım. Star gazetesine geçti sonra. Orada sinema yazıları yazmaya başladı ama Milliyet'ten ayrılması çok ilginçti. O yüzden onunla hemen, evet.
Röportajla. Peki çok böyle isteyip de röportaj yapamadığın kim var senin devamlı? Ya ulaşamadığın ya da bir şekilde seni oyalayan.
Emin olabilirsin, ben kimsenin stalker'ı değilim bu anlamda. Çünkü eğer yaptığım işin de önüne geçmek istemiyorum ama yani şu ana kadar gerçekten teklif edip ettiğimde kabul etmeyen kimse neredeyse %98 kabul etmiştir.
Mesela Ergun Babahan'la yaptın mı?
Çok yapmak istiyorum. Hatta birlikte çalıştık yani. O bana Sabah gazetesinde köşe Dinç Bilgin döneminde vermişti.
Evet, onun için sordum. Hı hı.
Ama yani hani şu an Ergun Babahan çok farklı bir gazetede. Çok yapmak istiyorum. Ama çok polemiklerle, şu an polemiklerle anılıyor.
Ona girmek istemiyorsun. Kısa bir reklam arası verelim, sonra devam edelim sohbetimize.
Evet, evet. Tamam, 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 tamam.
Vodafone'un sunduğu Saba Tümer'le Bu Gece devam edecek. Vodafone'un sunduğu Saba Tümer'le Bu Gece devam ediyor.
Evet, Sayım Çınar'la sohbetimize devam ediyoruz. Peki Sayım, kimlerle röportaj yapacağına nasıl karar veriyorsun?
Şimdi örneğin size hemen anlatayım. Biliyorsunuz geçen 2 hafta önce Hürriyet Ekler'in yayın yönetmeni değişti. Emre İskeçeli gazetenin içine yazı işleri müdürü oldu. İskender Baydar Hürriyet Ekler'in başına getirildi. Bu örneğin çok güncel bir şey. İskender'le ilgili örneğin kimse bir röportaj yapmadı İskender'le henüz.
Hı hı.
Bir de pek fazla röportaj veren bir insan değil.
Hı hı.
Sabah gazetesinde yayın yönetmenliği yardımcılığı da yaptı. Hem Fatih Altaylı ile hem Ergun Babahan'la çalıştı ama hiç kimseye röportaj vermedi.
Hı hı.
Ama bana ben hemen bu hafta telefon ettim. Hemen sorularımı hazırladım. Yarın gideceğim. Karşılıklı görüşeceğiz ayrıca. Şimdi ben bu haftaki hedefim İskender'le çok böyle bir portre bir şey çıkartmak.
Tamam, bu haftaki mesela bütün geneline bakarsan yaklaşık.
Ya her hafta o kadar çok isim oluyor ki çok çevremde insan var. Yani artık yani örneğin Tuğçe Tatari uzun yapmıyordum. Uzun süredir çok yapmak istediğim bir isimdi. Ama bir hikayesi oldu. Ondan sonra yapmak istedim. Çok elektrikli oluyor. Örneğin hani cümlesi de var. Söylemek istedikleri çok fazla. Geziyor, tozuyor. Çok farklı insan kesimlerini tanıyor. Merak ettiğim her şeyi sordum. O da kalbini açtı. Örneğin ben Tuğçe'ye aynı anda 3 tane gazeteden teklif gelmişti. Röportaj teklifi.
Hı hı.
Düşünsene ben bir internet sitesinde röportaj yapıyorum. Bana verdi. Çünkü ben harfine dokunmuyorum yapılan şeyin.
Hı hı.
Yani neyse gerçekten ne söylemişse onu yayınlamayı seviyorum. Yani bir insanı böyle aşağı indirmek değil, yukarıya çıkarmak istiyorum.
Doğru. Önemli olan da o zaten.
Bu, evet. Ha?
Peki bu röportaj yaptığın insanlar arasında ya da mesela şimdiye kadar tanıştığın, kitap sattığın insanlar arasında böyle en ilginç şeyler öğrendiğin ve gerçekten senin daha fazla ufkunu açan veya hayatında bir takım şeylere, değişikliklere yol açmasını sağlayan herhangi bir isim oldu mu?
Ya ben Atilla Dorsay'ı es geçemem. Atilla Dorsay benim için çok çok önemli bir insandır. Çünkü sinemayı ben onunla hep yıllarca örneğin İstanbul Film Festivali yıllardır takip ediyorum.
Hı hı.
Eğer gerçekten takip ediyorsam Atilla Dorsay'ın bunda şeyi büyüktür, yani katkısı çok büyüktür. Bir de çok iyi dostuz. Ben şimdi yıllarca Atilla Dorsay'ın hayranı olmuşum. Aynı gazetede 2 yıl birlikte köşe yazdık sabahta. Her zaman birbirimizi anlamışızdır. Çok acayip duygusal zekası olan bir insandır. Ve örneğin onun her röportaj yaptığımda ayrı bir heyecan hissederim. Çünkü bana sinemayı sevdirtmiş bir insandır. Ve her zaman da ilginç şey. Örneğin şu an Atilla Dorsay'ın hiçbir yerde söylemediği bir şey var. Örneğin Atilla Dorsay'ın şiirleri var. Daha önce şiirleri yazmış olduğu şiirleri var ama yayınlanmamış.
Hı.
Ben buradan açıklayayım. Önümüzdeki günlerde Atilla Dorsay'ın yeni bir şiir kitabı yayınlanacak. Şair tarafının da olduğunu buradan söyleyeyim. Yakında bir şiir kitabı yapacağız işte.
Peki hiç oyunculuk düşünüyor musun ya da istiyor musun?
Ya ben şimdi televizyonda da çalışıyorum. Ben de bir program yapıyorum.
Evet, Six News.
Six News'te. Orada Sayım'ın Kitap Bavulu diye işte edebiyat dünyasından, medya dünyasından konuklar arıyorum.
Ve orada da hani sürdürüyorum. Türkiye'nin BBC'si gibi bir kanal. Çok mutluyum, huzurluyum orada da yani.
Ama hayır, orada programcısın sen.
Evet, programcı.
Ben hani bu oyunculuğunu, tiyatroculuğunu.
Oyunculuk örneğin gerçek oyunculuk yaparsam çok renkli şeyler olabilir. Yani oyunculuğum çok iyi.
Evet.
Yani çok böyle doğal olabiliyorum. Yani hani sahnede yer alırsam çok farklı şeyler çıkar. Hatta teklif de aldığımı söyleyebilirim. Çok ünlü bir yönetmen, şu an filmi ödüller alan bir yönetmen. Yeni filminde benimle oynamak istiyor. Beni oynatmak istiyor ama şimdi ben sinema dünyasını çok iyi bilmiyorum. Oradan gelecek şeyle geçinebilir miyim?
Ama ne olacak, bunu okumuşsun. Hayır canım, bunların hepsine devam edersin. Gidersin bir film çek.
Ama 3 ay sette kalman gerekiyor. 3 ay ona konsantre olman gerekiyor.
Tamam 3 ay ona... Aa, Sayım sen de 3 ay gidersin ona konsantre olursun. Sonra da e-mail'la da röportajlarını yaparsın, ne olacak?
Onu da yaparsın tabii ama
Ne, bunu da sığdır yani. Madem okudun bu kadar, 4 yılını, 4,5 yılını harcadın, bu kadar değerli.
ben örneğin Bir Yaz Gecesi Rüyası'nda oynadım. Muammer Karaca'da bu parayla izlenen bir oyundu yani böyle hani biletli. Hatta Sirtaki bile bilirim o dönemden kalma. <laughs> Bir Yaz Gecesi Rüyası'nda Sınav oynamıştım, Aslan'ı böyle.
Peki bu duygusal kilolar ne? Anlatırım onu dedin.
Aha. Ya bu benim tabii tabii yani ya kendi kendime biriktirdiğim, hiç kimseyle konuşmadığım tonlarca konuşma var cebimde.
Anlatırım dediğin için soruyorum.
Ya ben biraz böyle hedonist bir insan oldum tabii. Aşk acısından sonra biraz daha hazcı ve yemeğe verdiğimi söyleyebilirim kendimi. Ve hakikaten yemek konusunda çok hassasım. Bunun tamamıyla nedeni işte insanın bir sevgilisi olmadığı zaman kendisini yemeğe verebiliyor. Ve benim gibi olabilir yani şu an çok...
Peki şeyden mesela bu hedonist hayat hoşuna gidiyor mu? Ya da bir gün o da biterse, bir gün o da biterse dedim çünkü onda da belirli bir noktası var, aman diyorsun filan yani. Ne yaparsın? Çok saçma bir soru oldu da.
Ya <laughs> yok.
<laughs> Hayır yani, çünkü hayır, bir gün ondan da yoruluyor insan, anladın mı?
Her şeyin tabii ki bir sonu vardır. Evet. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yaş geçtikçe insan yaşlanmıyor, yaşamadıkça. Yani ben böyle hani şeye inanan bir insanım. Şu an yaptığım işler beni çok tatmin ediyor. Gerçekten. Örneğin bir oyuna gidiyorum, sinemaya hiç boş böyle kendimi ne bileyim bu aşk acılarını falan fazla düşünmemek için veya ne bileyim insan öyle bir şey yaşıyor ki çok olgunlaşıyor. Size yaşımı söyleyemem, her an değişebiliyor. Şu an belki gerçekten öyle.
<laughs> Ay çok iyiydi bu.
<laughs> Evet, yani her an evet, <laughs> evet değişiyor yani.
<laughs> Ben de kullanacağım bunu, her an değişiyor diye. <laughs>
Ve çok böyle hani ne bileyim ileride en çok istediğim şey bir İstanbul romanı yazmak.
Hı hı.
İstanbul'da başlayan ve yani çok ilginç şeyler yazacağımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten kendi kendime biriktirdiğim ve hiç kimseyle paylaşmadığım tonlarca konuşma var cebimde ve onları gerçekten yazarak ortaya çıkartabileceğimi düşünüyorum. Eğer bir roman yazarsam belki de yeni bir hedonizm akımı başlayabilir ya. <laughs> Evet, evet yani.
Başlayabilir, neden olmasın yani, sayımizm falan.
<laughs>
<laughs>
Evet, olabilir, neden olmasın?
Peki çok ilginç bir tane hikayem var senin. Güner'in Civaoğlu'nun odasına oyun oynamışsın.
Evet.
O nasıl oldu, bize bir anlatabilir misin?
Ben Güneri Civaoğlu'nun odasına sık sık, tabii diğer gazetecilerin odalarına girdiğim gibi onun odasına da girebiliyordum. Çünkü Güneri Bey güncel kitapları takip eden bir köşe yazarı hala da.
Hı hı.
Geçen günlerde TESEV'in gecesinde Çırağan'da gördüm. Neden hala bavulunla gelip bize kitap getirmiyorsun diye böyle sitem etti. <laughs> Anladım ben onu. Çünkü benim gibi birisi daha yok. Yani onun odasına girip ona istediği kitapları götürebilen. İşte bir dönem gidiyordum. Bavulumda 3 tane kitap önerdim ve üçünü de o gün almak istiyormuş. Çok ilginç yani. Yani sanki onun için getirmiş gibi. Bu bir şey değil yani, tesadüf değil.
Tabii canım, tamamen.
Tahminen.
Telepati, aynen, adamı çok iyi tanıyorsun.
Örneğin ben biliyorum ki örneğin Okay Gönensin'i biliyorum ki şu polisiyeyi hemen alır ve anında o gün oraya götürebiliyordum. Çok böyle hızlı bir insandım.
Hı hı.
Güneri Civaoğlu'ndan o gün o kitapları götürünce o çok şaşırdı. Çok şaşırdı. Ne yapıyorsun dedi sen dedi. Ben dedim canım sıkıldığı zaman bavulumu elime alıyorum. Geliyorum gazeteye, işte kitapları size getiriyorum falan. Ama dedim çok sıkıldığım zaman alır bavulumu giderim dedim. Yani burada kalmak zorunda değilim. Çok sıkıntı bastığı zaman. Çünkü yönetilemeyen bir insanım falan. O zaman boğa.
Ne burcusun sen?
Ve o da şey dedi, ne yapayım? Ben dedim tiyatro okuyorum falan. Orada Satıcının Ölümündeki Biff'i çalışıyordum. Biff karakterini.
Demin söyledin ha.
Oynayayım isterseniz dedim. Bıraktım bavulu, oynamaya başladım. O da çok şaşırdı. Daha sonra oynadım, bayağı oynadım yani. Hiç o da şaşırdı yani nasıl böyle bir... Rahattım çünkü bayağı iyi hocalarım.
Beğendi mi?
Tabii alkışladı da hatta çok sevindi.
<laughs>
Ve bu oyunu anlatır mısın biraz dedi konusunu. Anlattım. Hiç yazacağını tahmin etmiyordum. Bir pazar günü o birinci sayfadan adı Sayım Çınar diye başlayan bir yazı yazmıştı 2000'li yılların başında. Hakikaten o pazar telefonum hiç durmadı. İnanılmaz bir yazıydı. Çok mutlu oldum. O zaman yani hafif tabii çok duygusal bir an.
Ağladın mı?
Yani ben sıradan bir kitap satıcısıyım ve yani kitapçıyım yani. Ve beni köşesinde işte bazı şeyleri hiçbir şekilde satın alamıyorsunuz hayatta.
Doğru.
Kendi doğal bir şekilde gelişiyor. Yani mülkiyet hiçbir şey ifade etmiyor bazen. Yani yaşadığımız mutlu anlar dışında hiçbir şeye sahip değiliz. O an gerçekten küçük bir mutlu an oldu. Yani ben de hep mutlu anları yakalamak için kitap tabii, tabii canım.
Mutluluğun peşinde, aynen. Peki sen mesela bütün bu 6 yaşından beri işte kendi iş hayatında yapmış olduğun yolculuğa bakarsan ve gelmiş olduğun noktaya bakarsan. Yani tabii ki 6 yaşındayken kalkıp da bu isimlerle beraber <laughs> konuşacağını, ne bileyim ben aynı masada oturacağını, belki kadeh tokuşturacağını, belki röportaj yapacağını hayal bile edemezdin. Böyle şey yapıyor musun bazen kafanı yastığa koyduğunda? Helal olsun be oğlum sana diyor musun kendi kendine böyle bir yandan makas alarak?
Bir de size şunu söyleyeyim. Şimdi ben çok fazla egosu yüksek insanlarla çalıştığım için gerçekten örneğin bir kitabımın çıktığını bile o kadar çok o insanları çok sevmiyorum. Çok egosu yüksek olan insanları sürekli ben ben diye. Ben örneğin böyle kitabım çok iyi tanıtıldı medyada. Çünkü benim bir hikayem vardı. O yüzden iyi tanıtıldı.
Hı hı.
Ama ya diğer yazarlar gibi sürekli kendimle ilgili ama çok mutlu oluyorum. Örneğin çok yakın dostlarım da benimle mutlu oluyor. Benim adsız sansız bir meleğim var.
Hı hı.
O da çok mutlu oluyor. Çünkü benim hikayemi biliyor. Bildiği için de benim çevremdeki o hiç kimsenin bilmediği insanların mutlu olması beni daha çok mutlu ediyor. Yani çok böyle hiçbir böyle hani çok böyle kendimi şey yapmayı ama çok huzurlu uyuyorum, emin olabilirsin.
Ne güzel.
Çok huzurlu uyuyorum yani.
Önemli olan da o zaten.
Sabahleyin de çok güzel uyanırım. İstanbul'u çok severim. İşte evim örneğin su kemerlerinin önünde. Böyle çok güzel eski İstanbul, Süleymaniye'ye yakın bir yerde oturuyorum. Oradan kalkıp tünele gidiyorum. Güzel kahvemi içiyorum. Günlük gazetelerimi okuyorum. Normal böyle güne de çok güzel başlıyorum. Sonra kendiliğinden akıyor böyle.
Ne güzel.
Yayın evlerine uğruyorum, televizyonlara, gazetecilere. Hep işim ilerliyor. Çok büyük paralar kazanmıyorum ama mutluyum.
En güzeli o, biliyor musun? Önemli olan gerçekten senin kendi mutluluğun, o yatağa yastığa başını koyduğun anda daha doğrusu huzurlu bir şekilde uyuyup huzurlu bir şekilde uyanman.
Ha?
İşte bazen aşk huzursuzlukları oluyor. Onlar da işin cabası mı diyelim, ne diyeyim?
Evet, evet. Yani Tezer Özlü diyor ya, dünyanın en büyük acısı aşk acısı değil, insanların dramı. Sokakları çok seviyorum. Çünkü ben Türkiye'de örneğin %80'i yani Türkiye'nin %80'i sokaklarda yaşıyor. Arka sokaklarda yaşıyor. Ben örneğin geçenlerde Perihan Mağden'in kitabını okudum, Ali ile Ramazan'ı.
Hı hı.
Yani çok büyük hislerle okudum.
Ben daha okuyamadım. Çok güzelmiş değil mi?
Evet, yani böyle çok o dünyayı da psikolojik olarak, Türkiye zaten büyük bir yetimhane.
Okuyacağım inşallah.
Ne olursa olsun. Yani çünkü o şeyi biliyorum. Kitabın içinde kayboldum. Kayboldum, kayboldum. Çok çok güzel bir kitaptı. Böyle iyi romanlar çıktığı zaman çok mutlu oluyorum. Yani iyi yazılmış romanlar. Bu ülkede çok iyi yazarlar var. Ve onlarla çalışmaktan büyük keyif alıyorum.
Keyif alıyoruz. Kısa bir reklam arası verelim.
Evet, tamam.
Vodafone'un sunduğu Saba Tümer'le Bu Gece devam edecek. Vodafone'un sunduğu Saba Tümer'le Bu Gece devam ediyor.
Ve Sayım Çınar'la sohbetimize devam ediyoruz. Peki Sayım, bu Sayım'ın Konuşan Bavulu kitabında kimlerle yapmış olduğun röportajların var?
Yani kimlerle var? Tabii ki az önce Atilla Dorsay'dan bahsettim. Atilla Dorsay'la yaptığım bir röportaj var. Örneğin hepsini teker teker saymak isterim eğer vaktiniz var.
Ahmet Hakan,
Ahmet Hakan var, Alin Taşçıyan var, Ahu Özyurt var, Atilla Dorsay, Ayşe Arman, Ayşe Özyılmazel, Ayşe Nur Aslan, Bekir Azar, Birsen Altuntaş, Cüneyt Özdemir, Sanem Altan, Tuna Kiremitçi, Yılmaz Özdil, Melih Aşık, Mehmet Gündem, Mehmet Coşkun Deniz. Bunların hepsi örneğin bu İsmail Küçükkaya, akşam yayın yönetmeni, Haşmet Babaoğlu, Haluk Şahin. Bu isimleri yani ben diğer yaptığım bütün röportajları, bunun ikincisi ve üçüncüsü çıkacak. Çünkü evet, Onur Baştürk, Nuray Mert.
Nuray Mert, Onur Baştürk,
Bir de hepsi birbirinden çok ayrı, çok farklı insan.
Meliha Aşık,
Nazlı Ilıcak da var, Metin Yüksel de var, Melih Aşık da var, Mehveş Eveli de var.
Mehveş Evin de var, aynen. Tuna Kiremitçi var, Yılmaz Özdil var.
Böyle hani evet, evet, yani her kesimden insan var. Çok
Niye herkese beni soruyorsun sen? <laughs>
Niçin herkese seni soruyorum? Bir defa o kadar günde, ya bunu içtenlikle söylüyorum.
Şöyle.
Yani beni buraya çağırdığın için çok teşekkür ediyorum öncelikli olarak.
Rica ederim, her zaman biraz geç kaldık ama.
Bunu keşfetmen. Ben hani çok medyatik bir insan olduğumu da düşünmüyorum. Yani medyayla çok fazla iç içeyim ama çok medyatik bir insan olduğumu düşünmüyorum. Çağırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğin için, benle de röportaj yaptığın için.
Bu isimleri devam da edeceğim. Yani bu söyleşilere devam ediyorum. 2 kitaplık daha projem var. Onları da yayınlayacağım.
Hı hı.
Ama yayın evleri belki yani ne olur bilemem. O dönem ne gerekiyorsa. Yani çünkü ben önemsiz hiçbir insanla röportaj, hepsi önemli benim için. Bütün herkes.
Sen de çok önemlisin bizim için. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim Saba.
Çok şey oldu, kafiyeli bir bitiriş oldu.
Evet, çok teşekkürler.
<laughs> Final oldu.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Çok mersi Sayım geldiğin için. Sana inşallah bundan sonra yapacağım bütün projelerin hepsine bol bol şans diliyorum. Gerçi sen gerçekten çok güzel yol almışsın ve çok güzel şeyler başarmışsın. İnşallah daha da iyileriyle seni daha da konuk ederiz burada.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben de size etmek isterim ayrıca kendi <laughs> programıma.
Görüşmek üzere.
Haberin olsun.
Ay, ay inşallah iade-i ziyaret mecburen yapacağız tabii bir ara.
<laughs> <laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere. Ve sayın seyirciler, böylece programımızın sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte saat 23'te karşınızda olmak üzere. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bitti şimdi şekerim program. Nerede kalmıştık?
Vodafone, Saba Tümer'le Bu Gece.